Merhaba.
Yok, ben getireyim mi? Mesaj.
Ben de gösterebilirim, bir sıkıntı yok.
Getirin gösterin.
Bakar mısınız ne kadar bir sanal dünya, sadece yazışmalar var ya.
Ben size hiç mesaj göndermedim. Ben hiç mesaj göndermedim. Ben mesajlarımın hepsini
Evet, Seva arkadaşımız bizim locada.
Bakayım.
şeye getirdim. Leman ablaya getirdim aç diye. Çünkü bir sürü arkadaşlar bana mesaj gönderiyor. Ben açmıyorum.
Bakıyorum hemen.
Sonra kendisi bana merhaba nasılsın falan filan söylemiş. Ben onları bugün Leman abla açtı.
Evet, sadece merhaba nasılsın?
Ben onları da açmış. Face'im açılmıyor şu an. Leman abladan sorabilirsiniz. Kendisi okudu dilek.
Sıkıntı yok, mesajı okursan sevinirim.
Sadece kendileri üzüldüğü zaman kızı birisi kıza yazmış. Kendisi de birisine yazmasın o zaman.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ama farklı konu çok farklı. Ben size
Yok, bu konu farklı
Dinle.
yazdım, evet.
farklı. Ben de sizinle yazışmaya başlasaydım.
Evet. Locadan arkadaşım olarak size yazdım, bir problem yok.
Arkadaş olarak bak şimdi.
Tabii tabii, arkadaş olarak.
Hayır ama Umut'un şöyle bir tezi var. Burada hiç kimse arkadaş olamaz. Değil mi?
O zaman hiç kimse arkadaş olamaz, doğru.
Ama ben sizi tanımıyorum. Benimle sizin arkadaşlığımız olamaz ki.
Şimdi şöyle bir durum var Esra ablacığım.
Esra Hanım bir de sabah
Biz Ahmet'le, yani bunun söylediği kişiyle biz
İsmini de biliyor.
Evet.
arkadaştık.
Evet.
Normal arkadaştık. Çocuk beni istemek istedi, benimle evlenmek istedi, bana ulaşmak istedi ama olmadı.
Evet.
Ben kabul etmedim, annem de şahit buna, benim arkadaşlarım da şahit ve Ahmet'in Mesut'a ulaştığı gün, o kişinin Mesut'a ulaştığı gün çocuk bana sabaha kadar mesaj atmış. Ve bana ne diyor biliyor musunuz? Çocuğa canlı yayına bağlan diye yalvarmış, Ceren'i rezil et diye yalvarmış.
Ben böyle bir şey söylemedim. Telefon kayıtları bile var.
Mesajları duruyor, çocuğun mesajları duruyor. Demiş ki Ceren'i canlı yayında rezil et demiş.
Kesinlikle kesinlikle. O bana dedi.
Peki sen şunu şöyle söyleyeyim. Bu beyefendi senin yani neyin ya da normal bir arkadaşına
Normal bir arkadaşım ama bana aşık olan bir insan o.
sen ona sen benimsin ya da evlensem de evlenmesem de sen benim hayatımda hep olacaksın diye bir şey
Benim şunu
Size de
yazdın mı? Bir
söylemekteki
göstermek istiyorum ben.
saniye.
amaç neydi biliyor musunuz Esra Hanım? Ben ona dedim ki bu saatten sonra 2-3 gün önce ben Mesut'u gördüm ekranda.
Alabilir miyim?
Ceren'in son numarasını sorabilirsiniz sizin.
Mesut'u ekranda gördüm
Onu söyleyemiyorum.
Tamam.
ben. Mesut'u ekranda gördükten sonra, Mesut'la konuştuktan sonra mesaj attım. Dedim ki sen dedim bu saatten sonra benim sadece arkadaşım olabilirsin dedim. Bu saatten sonra sadece benim arkadaşım olabilirsin, fazlası olamazsın dedim. Ha, o mesajda şu şekilde yazdım. Yanlış anlayabilirsin, yanlış düşünebilirsin. Ben ona dedim ki Ahmet dedim, sen de dedim evlensen de ben de evlensem de dedim. Birbirimize gidip gelelim dedim. Bu numaralar değişmesin amacında biz yine arkadaş kalalım.
Evlensen de bu böyle o kadar.
Biz arkadaş kalalım.
O numara değişmeyecek. Sen hep yanımda olacaksın.
Bu kadar.
Aynı şekilde ben de bunu o aklına sok.
Aynen.
Benden kurtulamazsın. Sen benim için değersin.
Evet.
Peki bir saniye bak.
Değerli.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim için değerli.
Hayır, hayır ben bir şey sormak istiyorum. Evlensen de bu böyle o kadar. O numara değişmeyecek. Sen hep yanımda olacaksın. Aynı şekilde ben bunu o aklına sok. Benden kurtulamazsın. Sen benim için değerlisin. Ne dersen de ben başkasıyla evlensem de sen de.
Evet.
Şimdi ben bu mesajları ilk okuduğumda benim aklıma ilk gelen düşünceyi söyleyeyim mi?
Bir arkadaş seviyor olarak.
Hayır. Benim aklıma ilk gelen biri sizi hastalıklı derecede peşindeyse sadece onu idare etme.
Aynen. Aynen öyle.
Bak kötü niyetli de olabilirsin. Ben iyi niyetli de...
Kesinlikle.
Hayır. Sen bu mesajı farklı niyette de yazmış olabilirsin ama ben bu mesajı... Ben kolay kolay bu cümleyi söyler miyim? Birinden eğer kurtulmak istiyorsan siz de bakın.
Benim annem burada saatlerce konuştu telefonda.
Şunu açar mısınız? Şu telefonu açar mısın?
Tabii.
Esra Hanım, annem saatlerce konuştu. Dedi oğlum kızımın peşini bırak. Konuşma, arama, bizi rahat bırak. Saatlerce tehdit etti beni. Seni arayacağım, seni rezil edeceğim, sana her şeyi
Kolu değiştireceğim.
Peki ben buradan öncesindeki ilişkinizi merak ediyorum.
söyleyeceğim. Biz
Düzenli görüşüyor musunuz?
geziyorduk. Normal arkadaşımla gidiyorduk, kafede oturuyorduk. Onun da kız arkadaşları vardı, yanında arkadaşları vardı, benim de arkadaşlarım vardı.
Esra.
Hep beraberdik ve ben onu bir kız arkadaşım aracılığıyla tanıdım.
Esra ben geldiği için çok teşekkür ediyorum. Kararım olumsuzdur.
Şimdi ben tek bir şey söylemek istiyorum.
Okudunuz mu? Buyurun.
Daha önceki katıldığım programda olay çıkarmışsın. Şu anda da burada bunu yapman çok yanlış.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben sana saatlerce mesaj atıyorum.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Diyorum ki sana
Sen de süper erkekliğini gösterdin. Ben de teşekkür ederim.
Şimdi başka bir konu, bunu unut.
Ben çıkmak
Hayır, hayır git çıkma. Seba'ya niye mesaj attın?
Sadece reklam yapıyorsunuz.
Sabah arkadaşım oldu.
Gerek
Arkadaşım değil.
Ben
Aynı locayı
Mesaj atıyorlar.
kendisinin arkadaşı
paylaştınız mı?
Aynı locayı paylaşmadık.
değilim. Hayır, ben hiç kendisini görmemişim. Benim face numaramı birisi benim İran numaramı birisi benim face'ime koymuş.
Bana da atılan mesajlar oluyordu, evet.
Bir gün birisi beni aradı, Mesut dedi.
Evet.
Keşke o bombayı benimle patlatsaydın dedi. Bu Hakan'la değil dedi.
Keşke bana bu kadar aşık olsaydın.
Öyle.
çiçeğini sana veriyorum.
Ben mi dedim onu?
Evet.
Bir dakika.
Çiçeğini sana veriyorum.
Ben mi dedim onu?
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Mesajlarına bakmak istiyorum. Gerçekten bakmak istiyorum Seba.
Siz bana mesaj gönderdiniz, ben cevaplamadım. Sonra birisi benim numaramı hep sürekli herkese söylüyorum. Arkadaşlar benim numaramı koymuşlar Face'e.
O mesaj keşke bulunsa.
Ben şunu söylemek istiyorum. Evlenmek için geliyorsunuz. Evlilik gerçekten ciddi bir kurum.
Ciddi bir kurum tabii ki.
Bence evlenmek için değil.
Ciddi yürümek lazım. Davranışlarınız da aynı tutarlı olursa bakış açınız nasılsa yapacağınız evlilikler de onu gösterir.
Tabii ki.
Burada ekran önünde gösterdiğiniz her tutum ve davranış sizin kişiliğinizi sergiliyor.
Evet. Evet, anlıyorum.
Ben şunu söylemek istiyorum Esra abla.
Background'unuzu, geleceğinizi sergiliyor. O yüzden tavır ve davranışlarınıza bence sanal ortamda değil, arkadaş olmanızda da bence herhangi bir sakınca yok.
Anlıyorum. Yok.
Ama tanışmak istiyorsanız yüz yüze arkadaşım nasılsın diyebilirsiniz mesaj atmadan önce.
Ama söylediği şeyleri yazmadığımı biliyorum.
Ben kendisini görmemişim de burada Ben burada değildim, kendisi buraya gelmişti. Bana böyle mesajlar göndermesine zaten ben cevap vermem. Hiç kimseye cevap vermiyorum. Benim çok arkadaşlarım, anneannem vefat etmişti.
Umarım mesajı bulurum da, umarım mesajı bulurum da size gösteririm.
Beni baş deliğe şey ettiler. Onlara da cevap vermedim. Çünkü yazmak bilmiyorum ben. Çok yazmıyorum. Ama
Peki. Leman abla bir şey söyleyecek.
Ben villada şeye girmediği için söylemiyorum belki şeydir diye açtım, evet. Bana dedi ki Leman abla sen hep yanımdasın, sana güveniyorum. Evet, İran'a gitmeden önce de Mesut'un söylediği şeyi de bana söyledi. İşte biz bomba patlatsaydık, bana aşık olsaydın, Hakan'a olduğun gibi. Aynısını söyledi. Şimdi kendisi cevap versin. Söyledi mi söylemedi mi?
Ben
Söyledin mi böyle bir
Yazdığı mesajı da okudum.
söylemedim.
şey?
Ben söylemedim. Kesinlikle böyle bir şey söylemedim.
Yani Seba yalan söylemez asla.
Peki.
Sen başka
Alkışlar.
Ben mesajı bulsaydım keşke de söyleseydim.
yerlerde de bu tür olaylardan dolayı çıktın, buraya geldin.
Mesajı
Mesut.
Esra ablacığım, Esra
bulsaydım keşke söyleseydim size.
Peki.
ablacığım ben Kahramanmaraş'tan çıktım, buraya kadar geldim. Ben bir şeyleri geride bırakmamış olsaydım, farklı bir amacım olmuş olsaydı peşimde annem gelmezdi.
Of, of.
Ben basit bir insan olsaydım bu böyle olmazdı.
Alkışlarla uğurluyoruz. Buyurun.
Her ayrılık bir vurgun, değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma. Her ayrılık bir vurgun, değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.
Herkes böyle yaşıyor. Bak hiçbir şey yok. Böyle akşama kadar yazıyor, çiziyor, beğeniyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Tut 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 tut. Ya ne zaman nefes alıyorsunuz, ne zaman yemek yiyorsunuz, ne zaman sohbet ediyorsunuz. Bu arada şeye de gıcık oldum. Bir yere gidiyorsun daha oturmuyorsun, paltonu çıkartıyorsun. Herkes çık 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 çık.
Esra Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Var ya nefret ettim ya. Yeni yıl dileğim ne biliyor musun? Allah'ım şu fotoğraf çekmesinler, bir sosyal medyaya koyacağım diye delirmesinler ya. Geçen gün ekiple parti yaptık. Bir baktım parti başladı. Hadi fotoğraflar çektiriyoruz, yüklüyoruz. Dedim ki yarım saatiniz var bu işi yapmak için. Sonrasında herkes telefonunu bırakacak. İnan telefonları bıraktık, herkes eğlendi. Yasak yani ya.
Sanal dünyada hep ilişkiler de sanal olmaya başladı. Hayal dünyasında yaşamaya başladılar. Evlilikleri de öyle olacağını sanıyorlar.
Ay bu arada Necdet abinin talibi Marsa Hanım geldi. Telefonla aradı bizi. Necdet abi geliyor. Benim de telefonum bozuldu. O kadar mutluyum ki şu anda pirince yatırdım Türk usulü. Suya düşürdüm. Rahmetli Steve Jobs duysaydı bunları. Ha? İşe yarıyor mu? Ya Rabbim dünyada var mıdır bizim gibi tuvaleti diyorum ya. Ay. Hayır. Hayır tuvalete düşmedi. Hayır.
Ya şimdi şey, ha? Lavaboya da düşmedi. Böyle elim ayağım pedikür manikür yaptırıyordum. Böyle yaptım, düştü. Pirince yatırdım. Şu anda elma dolması olacak. Telefonum bozuk, acayip mutluyum yani, bildiğiniz gibi değil. Aa, hiç bing bing sesi yok zaten. Necdet abicim, hazır mısınız Marsa Hanım'la buluşmaya? Cuma günü aradı sizi değil mi?
Evet.
Şimdi de karşınıza alkışlarla Marsa Hanım geliyor.
Olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Küçük bir hediye aldım.
Marsa Hanım, sosyal medyada yazışıyor musunuz?
Sizi ben takip ediyorum.
Takip et, yani yazışıyor musunuz? Arkadaşlarınız var mı?
Yok, yok. Yok, hayır. Sadece ailem.
Sadece aileniz var, onları takip ediyorsunuz.